Selamlar Metin severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Lucifer serverinin 5. bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok güzel etkinliklerimiz var. Hepsine tek tek katılacağız ve çarımız 75 level. Onlar için yeni maceralara hazırlamaya çalışacağız. Bugünümüz böyle güzel ve keyifli geçmesini umuyorum. Çayınız, kahveniz hazırsa haydi videoya geçelim.
Swag, bitch.
Evet dostlarım, bildiğiniz üzere yeni etkinliklerimiz mevcut. Öbür dünya seyahati, hazine avı gibi çeşitli çeşitli şeylerimiz var. Birazcık balık tutacağız. Birazcık ıvır zıvır yapacağız ama her şeyden önce çarımız 75 oldu. Artık simyaya adım atmamız lazım. Cevher kutusu ve kor çarkımız geldi. Kor çarkına bakacağız. Şimdi yapacağımız birkaç tane taktik var arkadaşlar. Şöyle burada kısmı, güçlü lollipopu vesaire çıkıyor. Bunlardan bir tane aldım. 10 tane alsak olmaz. Birkaç tane alalım şöyle. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane aldım, bir K buraya verdik. Bunu geçtim. Öbür dünya anahtarı var. Öbür dünya anahtarından da bir tane almak istiyorum. Aldığımda ise 2 tane lanetli anahtar. Kurtuluş meti perşömeni, 5 tane lanetli anahtar. Bir de maviden çıkarsak bize işimiz rahat olur ama maalesef çıkmıyor. Mavi nerede? Abi neredesin? Hayda. Ha, 2 tane de çıkardık. Tamam, bunlar da bizim işimizi görür. Onun dışında Goblin anahtar kutusu. Bir tane de bundan alacağız. Goblin ödülleri kazanmak için onu aldık. 7 gün. Şimdi okçu olduğumuz için Goblin anahtarlarını kullanmamız lazım. Rahat bir şekilde keser miyiz ona bakacağım. Goblin anahtar bunu aldık. Bunu açtık. 8 tane çıktı. Evet dostlarım, bildiğiniz üzere her farmımızda bunları topluyorduk. Topladığımız şimdi işe yarayacak. Şimdi artıları önce bir açalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Hazine adası bileti. Buradan bunları elde ettik. Onun dışında bir şey yok. İlk önce biz bir gidelim bakalım neyimiz var neyimiz yok öğrenelim. Sen de kimsin vesaire, buraları geçti. Pekala diyelim. Hızı aldık. Evet. Efekti bir iki defa alalım. Ne olur ne olmaz. Goblin savunması evet seçildi. Tamam. Bunu da aldım. Zehirli bağışıklığı da aldım. Hepsini aldığımı inanaraktan oto av açacağım. Olduğu kadar kasacak. Odaklanmayı kapat başlat dedim. Hazine avı 0 var. Bunu rahat rahat yaparsınız diye düşünüyorum. Ama işte sıkıntımız itemsiz olmamız. Kolay kolay kesemeyeceğiz gibi geliyor. Sıkıntı yok. Her türlü 10 tane veriyor geçtikçe. Burada patladık gibi geliyor ya. İtemsiz olmanın zararları. Şuradan biraz alacağız. Canı yeniliyor mu da onu hatırlamıyorum ama. Maalesef bölümü tamamlayamadık gibi duruyor. Yeterince güçlü değilmişiz, onu öğrendik. Çarımızı daha da güçlendirmemiz lazım. Onları halletmemiz lazım. Bunun için ne yapacağız? Nesne markete geldiğimizde bize kor diyor. Kor çarkı. Aç bakalım şu kor çarkını. Dostlarım 20'şer 20'şer çekiyoruz. Bununla 2-3 tane falan beraber çevirelim. Ondan sonra ben hızlı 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 arttıracağım. Umarım güzel şeyler kasarız. 10 kor açmaktan daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Evet, 4 tane geldi bile. Şimdi buradan ne kadar kar ettiğimize bakacağız. Ben bir notlarımı alacağım hemen. 5920'yi buraya not aldım. Oradan devam edeceğiz. Kaç tane kor aldığımızı daha mantıklı mı yoksa direkt kor almak mı daha mantıklı ona bakacağız. En son bunu ölçeceğiz. Evet dostlar, epin yarısını yedik.
İkinci kata geldi. İkinci katta ne veriyor? Sonsuz, ender, ejder alevi, sonsuz, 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 sonsuz. Yontulmuş, yontulmuş, ender, antika. Sonuncuyu da birlikte çevirelim istedim. Bakalım bundan fasulye almadığımız sürece her türlü kârdayız gibi hissediyorum. Şimdi bakalım neler almışız. 900 hepimize 28 tane var. 52 tane kor almışız. Düz mantıktan gidiyorum. Bundan 3 paket alabilirdik. Hadi bir KD 4 paket, yani 100 tane kor alabilirdik. Yarısını almışız ve bizimkilerde normal, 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 normal var. Ham var ve bunları açtığımızda ender vesaire gelmeyecektir. Kor çarkı çok daha mantıklı gibi geliyor. Açtığımızda ise şöyle bir bakalım hemen nelerimiz çıkacak. Kutuda işlenmiş. Hepsi işlenmiş. Yontulmuş geldi. Güzel. İşlenmiş, işlenmiş, işlenmiş. İki tane yontulmuşumuz. Üçüncü yontulmuşumuz. Yakut, yakut, yontulmuş. Bir tane de yontulmuş. İki tane yontulmuş geldi. Devam ediyoruz. Yontulmuş 10x. Güzel. Şimdi hamdan bir şey çıkacağını sanmıyorum. Ham amatist var kutuda. Ona da bakacağız. Amatistimiz de oldu. Bunda grene çıktı. Bunda ender safir çıktı. Güzel. Bir ender daha safir. İki safir. Enderlerden elmas, yakut, grene. Güzel. Daha da kar ettiğimize inanıyorum. Amatistimiz bile oldu yani. Şöyle bakacak olursak 100 taneden 100 tane çıkıyordu. 2 yontulmuşları da normal olarak hesaplarsak 104 tane de yontulmuş çıkıyor. Zaten buradan karı çıkardık biz abi. Bunlardan bir antika çıkartırız abi. Biz devam edelim. Baya bir açacağız gibi hissediyorum. Karlı, çok karlı. Neredeyse 2x kadar karlı çıktı bize. Bakalım simyamız lazım zaten bize. Ben 2K falan ya da hepsiyle kor almayı düşünüyorum. Şu an bütün çarkı kora yatıracağım. Bakalım neler kazanacağız, neler kazanmayacağız. Hemen onun da şöyle 5K hep diyerekten karımızı, zararımızı hesaplayacağız. Bakalım 5K'yı açtıktan sonra neler olacak, neler olmayacak hep birlikte görelim. 112, 152 tane eşyamız var. Çok güzel. Burada fasulyeler çok gibi geliyor ama bakacağız. Tekrar almaya başlayalım hepsini tek tek. Şimdi Nesne Market'i bir açalım. Çok güzel bir ekran karşılayacağına eminim. Bunlar var. Öf, çok güzel şeyler var. En sonlara büyükleri saklayacağız. Şimdi çok güzel kor bölümümüz var. Şimdi hocam hemen L'yi açtık. En düşüklerden başlayalım şöyle. Bunu da böyle tutalım ki patlamayalım, yere atmasın. Bir yandan da simyacıya doğru gidelim. Yontulmuş elmas. Elmas bölümüne geçtim. Bir tane de granimiz var. Güzel, bunları da hemen açtık. 10x'imiz var. 10x'lerimizi açalım. Yakut vesaire var. Bunları dikkatli bir şekilde açmamız lazım. Yoksa üstümüzde olduğunda patlayabiliriz. Simyacıda duralım bir yandan. Şimdi sonsuzları en sona saklayacağım. Enderleri de koyalım. Antika var. Çok güzel. Bu 5 tane antikadan ne alacağız? Allah biliyor. Yontulmuş var. Onyx, Yakut karışık gidiyor. Antikaları en sona vereceğim. Ender, soylu. Soylu'da ne var? Yontulmuş Onyx. İşlenmiş, yontulmuş, işlenmiş falan pişman. Sonsuzlardan başlayalım. Burada Onyx'lerde yontulmuş. Yontulmuş, Antika, Ender, yontulmuş, Ender, Antika, bir antika daha, pardon Ender çıkıyormuş. Güzel. Baya bir güzel simya oldu. Neredeyse hepsinden bir antikamız var. 3 tane de yok ama enderlerimiz vesairelerimiz çok güzel bir şekilde şu anda. Şimdi enderlere geçiyorum. Ender, elmas, onyx, yakut, bol bol yakut istiyorum. Yakut 2. Antikalardan abicim. Antika bize bol bol yakut ver. Safir, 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 niye onyx, yeşim. Efsanevi deneme şansımız var. Satabiliriz de onlara bakacağız. Şu anlık efsun item koymamız lazım çarımıza. Şimdi önce simyaları bir tazeleyelim. Bakalım elimizde ne kadar ne çıkacak. Ona göre bir pazar oluşturacağız. Para lazım bize, bol bol bakacağız. Simya da lazım, para da lazım. Ondan dolayı neler olacak? Ben bunları bir elmaslara atayım. Evet, bunun yontulmuşunu vurmak istiyorum ama umarım geçer. Geçti Ender. Amatistimiz var. Güzel. Olsun, olsun, olsun. Ender. Efsanevi iki tane attık. Evet. Hocam çok güzel antikalarımız var. Güzel bir piyasasına bakıp şey yapmamız lazım. Efsanevi hiçbirinde yok. Sadece yeşimde var. Onu da Mitsi'ye atmak istemiyorum şu anlık. Biraz pazar yapmamız lazım. Ondan dolayı birkaç tane antika satacağım illakine. Yani efsanevi Mitsi alabiliriz. Bir piyasalarına bakalım, hemen geliyorum. Elmas, antika 4 won. Efsanevi 14 won. Yeşimin antikası 2 won. Efsane 7. Safir'in 45 M antikası efsanesi 4 won. Safir her türlü atılır abi. Gran'ın antikası efsanesi de 4 won. 4,5 won falan. Küsuratları yazmıyorum, kolayca hesaplayalım. 10x'ininkine baktığımızda efsanevisi 7 won. Antika 2. Bu notları aldık. Hemen bir geri dönelim. Bir program yapar. Ona göre bir pazar oluştururuz. Elmas'ın antikası 14 won. Yani 1, 2, 3 tane çıkartabiliriz. Ya da 4, 8, 16. Yani 4 taneyi sattım, bir tanesine eşit. Bundan denenir. Hiç çıkmazsa da sağlık olsun. Şu 4 taneyi deneriz. 4 taneyi dener, 3 taneyi satarız en kötü. Şöyle hemen simyacıyı açalım. İlkini deneyelim. Geçmedi. Bir daha deneyeceğim. 4, 8 won gitti. Geçti. 14 won'u aldık. Çift becerilerinde. Belki kendime bile saklarım. Bir daha attık. Geçmedi. Bunları da 4, 4, 8, 12 buradan, 14 de buradan alacağız. 26 won. Şimdi Yakup Antika'ya bakarsak nerede o elmas? Bu büyük ihtimal antika. Şunu bir bakayım neymiş, öğrenip geliyorum. Bunlar dediğim gibi efsanesi 19, antikası 3 wonmuş. Yani şunlar 3 won. 3, 6, 9, 12. Bunlar değmez. Ondan bir tane atacağım. Geçerse bizimdir, geçmezse hiç bizim olmamıştır dedim ve hiçbiri geçmedi ben. Bunu artık 3 won koyup belki üstü atıp vesaire vesaire takılırız. Antika. 7 7 14 won da buradan geliyor. Burada bir tane de antikamız var. 16 won yeşimden ediyor. Safir'de maşallahımız var. Safir 4 won'la efsanesi 4 var. Antikası 45 M.
Antika kullanmayacağız. Ondan dolayı gitti. Yandı. Ey, sakin ol. Heh, 4 won'u aldık. Bir tane daha attım. Geçti mi? Geçti. Güzel. Safir'e 8 won yazıyorum. Grenade antikası 1 won. Efsanevisi 4 wonmuş. Burası zaten 4 won ediyor. Bir tane çıkarsak yeterli bizim. Şöyle birine bastım. Çıkmadı. Bir tane daha çıkartırsak. Ama ya sen bizi batıracak mı? Batırdı. Vallahi batırdı. Buradan satış yapamadık. Buradan çıkartırız abi. 10x'in antikası 2 won. 18 won burası ediyor. Ama 2 tane atarsak 7 won. Şu ikisini bir atmak istedim abi. Sanki içimden buradan katlayacağız gibi geldi. Şöyle attım. Ne gitti? 3 tane gitti. Yaktı. Çok yaktı. Bir tane daha. Ama sen olmazsın. Senden adam olmaz. 18 won'dan 10 won'a düştü. Bir tane atarsak bizi kurtarır mı? Kurtardı. Bir tane daha attım ardından hemen. Hızlıdan 7, 7, 14, 15 won. Yine zarardayız, yine zarardayız. Yapacak bir şey yok. Toplamda bize 64 won bir kazanç. Düz 65 yazacağım. Küsuratları da 65 wonumuz oldu. Simyadan güzel bir karımız oldu. 5K epe idare eder. Güzel bir kazanç değil ama diğer türlü simya alsaydık yani efsanevi bir 3-5 tane çıkardı ama bu kadar çıkacağını sanmıyorum. Bu bölümü burada noktalandıralım arkadaşlar. Şu anda eventimiz var ve eventimize çar hazırlayacağız. Bakalım neler yapacağız. Bir sonraki bölüm çok daha güzel olacak. Evet dostlarım, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videoyu izlerken keyif aldıysanız like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.